Her zaman ilgi odağı olacağına söz veriyorum. Akshara da gölgen gibi hayatı boyunca seninle olacak.
Ama abi, onun da bir hayatı var.
Benim için senin hayatın her şeyden önemli Maya. Benim önceliğim bu. Başka hiçbir şeyin bir önemi yok.
Anişa'nın başına geleni unutalım mı yani? Abhimanyu unuttu, sen unuttun, herkes unuttu.
Kolay olmayacağını biliyorum ama Kayrav abimi o otelden çıkarmalıyım.
Onun mutluluğu sadece hak ettiği hediyeyi verdiğimizde mümkün. Katili cezalandırıldığında Abhimanyu Akshara'yı gördüğünde neden ona kardeşinin nerede saklandığını sormadı?
Benim gitmem gerekiyor abi ama lütfen bana verdiğin süre bitene kadar bekle. Bu artık birkaç saatlik mesele. Geri döneceğim. Ha, lütfen beni bekle abi, olur mu?
Adına Aşk Diyorlar yeni bölümüyle Pazartesi günü Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.